Herkese merhabalar. Ben Eren. Bugün Minecraft'ta önemli bir premium hatasının çözümünü göstereceğim. Daha doğrusu çözümünü anlatacağım. Gördüğünüz gibi premium hesaba girdiğinizde bir süre bekledikten sonra bir süre bekliyorsunuz ve premiumunuz deaktif olmasının çözümünü göstereceğim. Evet, açıldığında devam edeceğim. Gördüğünüz gibi girdi. Şimdi Minecraft'e gelelim bakalım. Minecraft'e gelelim. Girecek mi? Premium hesapla girdim. Bir süre bekledikten sonra deaktif oluyor. Team Extreme için konuşuyorum bunu ama. Team Extreme'de böyle bir olay oluyor. Gördüğünüz gibi hesap geldi arkadaşlar. Ve bayağı da bir güzel hesap. Skinini ben beğendim açıkçası. Gördüğünüz gibi hesabımız çalıştı arkadaşlar. Bir süre bekleyeceğiz, biraz bekleyeceğiz. Siz birkaç saniye bekleyeceksiniz. Bir saniye yani. Birkaç saniye bekleyin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Gördüğünüz gibi Minecraft'e girdik. Güzel bir hesabımız çalışıyor ama çıkıp tekrar girmeye çalıştığımız zaman bir hata alıyoruz. Oturum açılamadı diye bir hata alıyoruz arkadaşlar. Şimdi girdi. Bir de başkasına Medis'e gelelim bakalım. Gördüğünüz gibi o offline olmuş. Hypixel'e gelelim. Evet. Bu da banlanmış. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pre hesapta oturum açılamadı diyor. Oysa ki daha demin girdi arkadaşlar. Görmüştünüz. Ayrıca fark etmiş olabilirsiniz. Bat yönelsi gitti. Bu neden gitti? Çünkü ben başka bir pre hesapla girdim ve her bir pre hesabın kendine özel şeyi vardır. Hesap serverı vardır. Bir hesapta kaydettiğiniz serverlar başka bir hesaba girdiğinizde yok olabilir. O yüzden şaşırmayın. Bu normal ad yazdığınızda olabiliyor galiba. Galiba öyle oluyor. Bilmiyorum. Ama diğer hesapta Batlion varken bu hesapta yok. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi girmiyor. Bu bir pre hesap. Bu bir hemen göstereyim size.
Hani pre hesapla girdiğimi. Bazı bu olay bazılarında oluyor. Şimdi olmadı. Bunda oldu arkadaşlar. Daha demin Castia'daydım. Ama daha sonra girmedi. Hesap bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Skin yok. MR Miyagi. Tabi ben yapmadım. Ben e-postayı girdim arkadaşlar. Ciddiyim. Bu pre hesap artık girmiyor. Çözümü ise arkadaşlar. Mike eğer ölüyorsa tabi, olmuyorsa zaten uğraşmanıza gerek yok. Minecraft Mojang yazdıktan sonraki Minecraft bu bölümün uzun süre bekletildikten sonra böyle bir hata vermesidir. Oturum açılamadık hatası vermesidir. MDSG şu anda kapatılmış. Mojang kapat yok. Böyle bir şey diyor arkadaşlar, anlamadım. Server offline Mojang session falan diyor. Girmiyor gördüğünüz gibi. Castia'ya girdiğimin bir kanıtı. Burada Castia şeyi var. En başta vardı. Bakabilirsiniz videoyu geri alarak. Neyse. Bu ekranı ilk 30 saniyesi değil. Bazılarında 30 daha fazla olabiliyor. Ya da saniye değil de uzun süre bekletildikten sonra deaktif oluyor. Yani Minecraft açılırsa hemen sonra çok oyunculu hemen server'a girerseniz girer. Ama eğer girmezse hesabınız sahtedir. Ya da benim bedava hesap videomdan da hesap alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim tüm pre hesaplarım burada. Neyse, benim tüm pre hesaplarım dosyamda. Tabi bunu size gösteremem. Gördüğünüz gibi. Bunu size buradaki hesaplardan vereceğim size arkadaşlar. Şu kapatalım. Hemen yeniden başlatmak çözüm arkadaşlar Minecraft'ı. Eğer girmezse, ilk girmezse, eğer başta bile girmiyorsa hesabınız sahtedir. Ama ilk başta giriyor, nasıl burada girmiyor derse bu özel bir tasarlanmış hesaptır. Hack hesabıdır yani, yalandır. Sahtedir yani. Ne diyeyim yani başka. Bu sonra çözümü de böyle arkadaşlar. Kısa bir bilgi daha vereyim. Tabi belki dinlemediniz ama eğer bir hesapta girerseniz bunları görürsünüz. Yani o hesapta ilk bir server görmezseniz serverlar mı silindi demeyin. Çünkü o hesapta bu server yoktur. Server'a girdiğiniz bir hesapta girmeye deneyin. Mesela Eren hesabında bu var. AD hesabında bu var. Yani Eren'de girdiğinizde bu olur. AD'ye girdiğinizde bu olur. Bu böyle yani. A'da bilmiyorum. Anlamışsınızdır. Neyse arkadaşlar. Bu bölümden de bu kadar.
Herkese iyi oyunlar dilerim. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay.